Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kingdoms and Castles'ın 10. bölümüyle karşınızdayım. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz bu arada. Şimdi bir önceki bölüm hamam falan yaptırmıştık. Burası çalışıyor değil mi artık? Suyu bağladık, tamam. Burası çalışıyor. Ne var? Bir yıl var ejderha saldırısına, tamam. Lan 5 kişi gene eceliyle öldü. Onun dışında bu bölümü final yapmayı düşünüyorum. Çünkü biraz baktım internetten. Oyunda artık yapacak daha fazla bir şey kalmadı. Yani tabi burayı böyle komple ele geçirebiliyoruz vesaire. Heykeller falan var işte. Onları falan yaptırabiliyoruz da. Onun dışında ekstra olacak olan bir şey yok. O yüzden bu bölüm final olabilir. 81 yıl olmuş zaten. Burası neydi lan? Ha, büyük salon. Her gün ziyafet mi? Her yerimiz var ya. Bayağı bütün asker şey bak, 21 kişi daha geldi. 544. Aylak 77 kişi var bak. 77 kişi yatıyor şu an. Dur lan. Bu bölümü final yapalım. Dur heykel falan yaptırayım size. Oğlum, ejderha heykeli var lan. Alın lan size ejderha heykeli. Alan da geniş ha. Şuraya sığar mı? Sığmıyor. Dur şöyle şuraya koyayım o zaman. Ama dur. Evlerin olduğu yere koyalım. Nereye koyayım? Şöyle koysam. Alın lan size ejderha heykeli. Ejderha nerede? Ejderha da geldi. Oha, 2 tane ejderha geldi. Hadi lan indirirsiniz. Şu mancınıklar. Neydi lan bunlar, mancınık mıydı? Neyse işte onlar fena koyuyor. Bak gene puşlar tarlalar yakıyorlar. Öldürürüz bence ya. Okçular sıkın lan. Siz ateş edemiyor musunuz? Şuraya gel bakayım. Sıkamıyor musunuz buna? Sıkın oğlum şuna. Aa, sıkıyorlar. Oğlum bizim çocukları yakmasın da orada. Aa, bir tanesi geberdi galiba. Aynen. Aşağı düştü. Kulenin içinde öldüler. Her yerde yangın var şu an. Tamam ya, bu tarafa doğru gitmezse şayet kaçamaz. O da ölür. Şu tarafa doğru gel. Şu mancınık bir tane sıksın senin ağzına. Hadi mancınık. Tamam, mancınığa kalmadan öldü zaten. Her yer yandı lan. Söndürün oğlum evleri. Şuraları da tekrar tamir edin.
Tamam ya, çok fazla bir zarar almadım. Şeyler ne alemde? Buralar yanmış. Şuraları bir onar. Başka bir yer daha yandıydı. Aha. Öh, bu ne lan? Şurayı şöyle komple tutamıyor muyum? Olmuyor. Ben dedim ortada ne vardı? Şey varmış. Milletin evi barkı yandı lan hep. Tam okçuların da sıktığını öğrenmiş olduk. Şimdi başka ne yaptırabiliriz bakalım. Duvarcıyı yaptırabiliriz. Hasar görmüş şeyleri tamir ediyormuş. Hadi duvarcıyı da yaptıralım madem. Duvarcıyı da buraya koyalım. Duvarcı da yapılsın. Aylak gezen adam o kadar fazla ki. Verecek iş de yok. Bakalım. Başka yaptıracak bir şey. Hamam yaptı. Büyük kütüphane normal kütüphanenin büyüğü. Katedral de köylülerin mutluluğunu arttırıyormuş işte. Vikingleri bazen köylüye dönüştürüyormuş. Hendek sadece para istiyor lan. Buradaki her şeyden yaptırdık zaten. Malikaneyi de daha önce yaptırmıştım. Burada yaptırmadığımız bir şey kaldı mı? Burada da kalmadı. Buradaki her şeyi de yaptırdık. Buradan işte bir tek duvarcıyı yaptırmadım. O da yapılıyor zaten şu an. Tamam, hemen hemen her şeyi yaptık işte. Bir tek şurada neyi yapmadık? Hendek yapmadık. Hendeğe salla zaten. Geriye kalanların şu tahtaları yapmadık. Direkt taş yaptık. Bu ne lan? Ha, bu hazine şeyi. Tamam, onu da yaptık. Burada yapmadığımız bir şey yok. Burada bir tek işte şu çeşmeleri. Yani normal bildiğimiz kuyu gibi ama daha fazla alanı şey yapıyor. Anladım ama gerek yok. Bir de heykeller var işte. Ne veriyor bu heykel şimdi? Bilmiyorum. Bahçede ne oluyor bahçede? Ha, sulandığında bonus mutluluk verir diyor lan. Bahçe. Dur. Bunu sokacak yer yok ki burada. Araya bir yere koyayım dediydim de neyse boş ver. Ha, bir tek şurası kaldı. Bu iskele vesaire salla, şu gemileri yaptırabilir miyim? Ha, iki tane rıhtım olacak bir de ilk önce. Askeri birim taşır. İyi de oğlum, askeri birimi nereye taşıyayım? Ben zaten adadayım. Başka yerler var mı? Yok. Zaten adadayım ben.
Neyse onu da lan oğlum adamlar havuz yapmış lan içeriye bak bak. Böyle hamam mı olur oğlum? Havuz lan burası bildiğin. Dur bakayım. Dur lan, kapıdan gözüküyor mu? Dur. Bir dakika. Bak bak tiplere bak. Yüzüyor oğlum bunlar. Burası hamam değil. Ya bizi hamam diye kandırdılar. Adamlar yüzüyorlar içeride. Neyse. Yaptırmadığımız bir şey kalmadı galiba ya. Ya 3-5 bir şey var da onlar da çok şey değil yani. Mühim değil. Bu bölüm final olsun. O zaman şöyle bir şey yapacağım. Dur. Deli gibi ordu basacağım. Bir dakika. Neredeydi? Şu muydu? Yok. Bu kilise. Asker şeyi neredeydi lan? Heh. Abi asker eğit. 2x eğit. Adamımız var nasıl olsa. Eğitebiliyorsan bir tane daha eğit lan. Dur bakayım. Deli gibi asker basıp ordu yapacağım. Vikingleri yok edeceğim direkt. Ordularla gidip direkt saldıracağım. Dur lan şu evi de yaptırın oğlum. Köylüler de artık eceliyle ölüyor zaten. Birlikler basılsın dur. Okçu bir ya da ne, okçuya gerek yok da. Full şöyle milli asker yapacağım. Vikingler gelince hepsiyle beraber saldıracağım direkt. Nereden çıkarlarsa artık. 2 yıl kaldı. 2 yıl herhalde asker çıkar. Vay be, ilk başta sadece şurayı yapmıştık. Böyle ip gibi dizdiydim evleri. Şurası vardı. Bu da zaten biz geliştikçe bu bina da büyüdü. Kocaman kale gibi bir şey oldu. Ne durumda? Tamam, basılıyor. Aha, tüccar geldi. Hop. Kardeşim sana ne satıyorum biliyor musun? 52 tane şey istiyorsun. Ha, ondan yok. 49 alet istiyorsun, o da yok. Hepsini askerlere verdim galiba. Kömür istiyorsun, odun istiyorsun, yiyecek istiyorsun. Sana kömür 35 tane satarım. Ha dur lan, ben alma kısmına bakıyormuşum. Bir dakika, pardon pardon. Ham demir alıyorsun. Kaç tane? 8 tane ne? Al. 8 tane al, tamam mı? Sana 2 tane de alet vereyim, al. 31 tane kömür. Al. 50 tane taş. Onu da al. Tamam, gerisini salla, al.
Yükleyin gemiye gitsin. Aha, birliğin bir tanesi çıktı. Aslan parçası. Sen şimdi şuraya doğru bir git bakalım. Diğer birlikler basılıyor mu? Basılıyor. Tamam. Aylak adam kalmaz. Satışımızı da yaptık. Artı 86 diyor da şimdi yeni askerlerle o eksiye bile düşebilir yani. Aslanlarım benim. Dur lan, hatta şu okçu birliğini de götüreyim. Siz aşağı inin şuraya. Kule bitti mi lan? Daha yapıyorlar. Kuleye de o kadar para verdik. Çok küçük alanı ya. Baksana şurayı falan anca kapsıyor. Gerçi bunu tam şöyle meydanın olduğu yere bir yere yapmak lazımdı aslında ama. O zaman etkili olurdu. Vay be. Ananın bak. Kışın kar yağıyor. Adamlar yangın çıkardı evde bak. Şimdi merak ettiğim bir şey daha denemem lazım, yoksa içimde kalır. Madem final olacak. Dur bir dakika lan, o değil. Şu. Kule ne kadar yükseliyor onu merak ediyorum. Daha fazla yükseliyor mu? Bir yazı çıktı okuyamadım. Daha yükseliyor bir de. Yapalım benzer yükseklikte. Aa, burası final. Buradan sonra bir şey yazmıyor artık. Orası son. Üf, bu nasıl kule lan? Bunun yanındakini yıksam şimdi mesela öbürü bozulur mu? Neyse yapsınlar ya. Dursun öyle. Lan şunun tepesine bir tane mancınık koysam var ya, bütün köyü görür ha. Hop, bir birliğimiz daha geldi. Sen de git şuraya. 4 birlik. Bir tane daha basılıyor olması lazım. Aynen. Ama şeyimiz kalmadı ki. Silahımız kalmadı. Silah taşıyın oğlum şuraya çabuk. O birim yetişmeyebilir. Bir yıl kaldı. Belki yetişmeyebilir o birim. Oğlum 4 tane milli birliğimiz var zaten. Bir tane de okçu birliğimiz var. Yeter. Daha ne olsun? Silah kim getiriyor buraya? Çok uzak veya hiç müsait değil mi? Oğlum biri şuraya götürsün artık. Aylak bir sürü adam var. Birine söyleyin şuradan getirsin demirciden. Neyse ya, getirirler. O yetişmez zaten muhtemelen. Dur bakalım Vikingler kaç kişi gelecek.
Ulan 10 kişi ne yapıyorsa burada? Ne oldu, geldi mi? Hala gelmedi. Oğlum aletimiz, şeyimiz, silahımız var işte 20 tane. Biriniz getirin artık. Tek tek geliyor ya. Neyse. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa yapacak bir şey yok da. Bir dakika. Oğlum bu iki birlik niye aynı anda hareket ediyorlar? Ben sadece bunu tutuyorum. Bak. O niye geliyor bununla beraber? 2'ye 2 mi ayrıldınız? Ne oldu şimdi? Neyse. Dur bakalım Vikingler gelsin de bir tokatlayalım ya. Bu da yetişirse çok iyi olur. En kötü geç gelir. Destek birlik olarak arkadan yollarım. Lan Vikingler şöyle bir kalabalık gelse de güzel bir savaş görsek. Lan şu fırınlar ne kadar üretiyor lan? Fırından yemek artı 6. Vallahi şu fırınlar var ya hiçbir işe yaramıyor. 6 kişi boşuna çalışıyor fırında. Gerçi zaten çok fazla boşta alan var da. Hoppala, Vikingler geliyor. Nerede geliyorlar? Aşağıdan geliyorlar. Çok güzel abi. Onlar ormandan buraya gelmek zorundalar. Dur çocuklar. Hepiniz toplanın. Hepiniz şuraya bir gelin. Ben sizi şimdi yerleştireceğim. Kapıyı tutacağız. Onlar ormandan anca gelir zaten. Gel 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 gel. Okçu birliği. Sen şu köşede duruyorsun, tamam mı? Siz ikiniz şöyle önde duruyorsunuz. Sen de şöyle yanda dur. O değil. Şu da şöyle şöyle şöyle. Hah. Tamam, geliyorlar. Kapıdan geçemezler. Tamam. Öbür birlik çıktı mı? Öbür birlik daha yok ortalıkta. Neyse, salla öbür birliği. Nerede bunlar? İndiler mi karaya? Aa, geliyorlar. Bir grup mu geliyor lan? Ana, bir grup mu geliyor sadece? Olmadı.
Aa, bir grup da buradan geliyor. Hadi buyur. Bak şimdi onlar tepeden of direkt buraya gelecekler. Dur dur dur. Orada bir birlik var sadece. Sen. Şöyle. Oğlum ikisini birden dur lan. Siz ikiniz. Koş çabuk arkaya. Şuraya koş. Koş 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 koş. Koş oraya koş. Hatta buradan bir birlik geliyor. Bir tanesini daha alayım. Okçuyla öbürü tutar burayı. Gel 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 gel. Sen de gel şuraya. Çabuk. Seri. Burayı gören okçu kulesi var. Tamam, sıkıntı yok. Şu birlik çıktım. Bunu da o tarafa alayım. Yok, bu daha silah bekliyor. Aha geldiler lan. Neredesiniz? Hadi lan. Koş koş koş. Hadi bakayım. Saldır direkt. Direkt saldır. Aslanım. Sen de saldır. Şuna saldır sen de. Ya da dur. Sen şuna saldır. Onlar onları kovalasın. Sen ona saldır. Dur ama kulenin menziline neyse ya. Bizim çocukları tokatlayacaklar. Geri çekil, geri çekil. Azıcık kulenin menziline girelim. Tamam şimdi saldır. Ne oldu, öbürlerini tokatladık mı? Orada bir fight dönüyor ama. Tokatladık galiba. Dur dur. Saldırın lan şuna, adam evleri mevleri yakacak. İndir onu. Öbür aşağı taraf ne oldu? Tamam, aşağıyı temizlemişiz. Onu da bak, push evleri yaktı. Öldü galiba. O da öldü. Tamam. Temiz. Bitti mi Vikingler? Bu gidiyor. Bu da gidiyor. Tamam. İki gemiymiş zaten, gidiyorlar. İki mi üç mü lan? Üç, ikisi yukarıdan geldi işte. Bir tane de aşağıdan geldi. Kolay oldu. Ben dedim böyle bayağı kalabalık gelirler. Geçen seferkinden bir birlik fazla geldi. Dur lan. Merak ettim. Nasıl olsa final bölümü. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Milleti aç bıraksam açlıktan ölürler mi? Bakalım. Dur lan, açlıktan ölürler. Daha mantıklı bir şey denemem lazım. Ben yangın çıkartamıyor mu bir yerde ya? Her yeri yakayım komple. Yangın çıkaramıyorum ya. Kötü oldu. Başka ne yapabilirim? Buldum. Bütün evleri yıkacağım. Hatta bütün her şeyi yıkacağım lan, dur. Komple şöyle şuraya al. Tamam mı? Ama böyle seçemiyorum değil mi? Böyle seçebilir miyim? Aa, böyle güzel. Tamam. Buraya al komple. Onun avradını oyun kastı lan. Üf. Dur dur. Burayı komple temizleyeceğim bir dakika. Üf.
Allah. Oğlum hiçbir şey kalmadı lan geriye. Dur dur, komple her yeri temizleyeyim dur. Oğlum amma çok insanımız varmış lan bizim. Tiplere bak. 541 kişi. Ben bunları hiç bu kadar fazla görmemiştim. Şurayı da indir komple. Dur dur, herkes bıraksın işi dur. Bütün işleri iptal ediyor. Yık her yeri yık. Duvarları da yık. Şurayı da yık. Dur bakayım ne olacak şimdi. Burayı yıkamıyoruz galiba aynen. O ana bina olduğu için yıkılmıyor. Şu köprüyü de yık. Dur bakalım şimdi ne olacak. Oğlum ne eviniz var ne yemeğiniz var. Yalnız baksana lan materyale. 3000 oldu, 2000 oldu. Her yeri yıkınca. Dur bakayım ne olacak. Tamam eviniz yok. Ne yapacaksınız? 44 yaşında. Oğlum şuna tıklasana lan birine. 43. Baksana oğlum nüfusun yarısı yaşlı zaten. 60. O ölür birazdan. 52. 55. Lan genç yok mu bir tane? 27 he. Dur çok merak ediyorum. Askerler kaç yaşında? Gerçi onu göremiyoruz ki. Direkt birlik olarak gözüküyor. Tek tek tıklayamıyorum bunlara. Neyse. Dur bakayım. Kar geldi şu an, hepiniz açıktasınız. Mutluluk nasıl hala 72'ye? Hiçbir şeyiniz yok ki oğlum. Meyhane bak, derde bak. 35 kişinin evi yok. 10 kişi de meyhane istiyor. Ne yapıyorsun dayı? Kar yağıyor, donacaksın göl. Aa. Manyak mısınız lan? Az siktir, burada yangın mı çıktı? Ulan bir tane bina burası kaldı diye adamlar burayı yaktı bildiğin ya. Dur bakalım, kimsenin parasını da ödeyemiyoruz. Askerlerin parasını ödeyemiyoruz. Paramız da bitti. Dur bakalım ne olacak. Oğlum sizin eviniz yok lan. Normalde krallığı terk etmeniz lazım. Hepsi mal gibi duruyor ortada. Oğlum gene yangın çıktı. Oğlum burası yanarsa oyun bitecek galiba. Yangın riski yüksekmiş gerçi. Buradan su alıp alıp buraya gidiyorlar. Söndürmeye.
Oğlum niye kimse bırakmıyor burayı? Bıraksanıza lan krallığı. Gelin lan. Şurada ormanda kurtlar var. Hadi bakalım şurayı bir temizleyin. Kaç kişi çalışıyor lan? 330 kişi mi? Maşallah. Bak bak bak. Ormana akın ediyorlar bak. Şunlara bak. Milletin evi yok, ormana akın ediyorlar. Ormanda yarısı ölecek zaten. Kurtlar var. Dur bakayım ne kadar hızlı bir sürede temizleyeceğiniz. Oyunu bir hızlandırayım. Hatta şöyle fulle hızını. Bak bak bak. Herkes bir ağaca gitti lan. Kurtlar tarafından ölen var bak. Bak kurtlar <laughs> tarafından ölüyorlar. Askerler ücretini alamıyor. Ağacı kesen aylak oluyor bak. Kurtlar bizim çocukları yiyor. Oğlum bıraksanız artık krallığı ya. Manyak mısınız ya? Dur lan oynayan hızlı. Dur ejderha gelsin bakayım nereye yapacak. Çok merak ettim. Ha gidiyorlar. Sonunda 3 köylü gitti. Sonunda lan. Şu kurtların bizim çocukları yemesi gerekmiyor mu? Yiyin lan şunları. Gelin lan şu kurtları indirin bakayım. Bir de şuraya git bakayım. Ha bizim çocuk ölecek orada. Öldü. <laughs> Sen gel Vikinglerle savaş, hepsini tokatla. 3 tane kurt seni öldürsün. Tamam bak 570 kişiyiz hala. Oğlum biz bu sayı niye düşmüyor ya? Gidin oğlum bırakın krallığı bak. Çocuk yerde ölmüş. Alan yok. Niye? Bak şu da ölmüş. Bırakın artık krallığı, gidin ya. Siz ne yapıyorsunuz burada? Dip dibe doluşmuşlar. Sizi hareket ettiremiyorum değil mi? Yok. Oğlum asker grubu komple ayrıldı lan. Yalnız şöyle bir şey var. Biz hala 592 kişiyiz. Nasıl oluyor bu? Ha, askerler askerliği mi bıraktı anlamadım.
Şu an köyü bırakmaları lazım bunların. Ha 3 kişi gitti, tamam. Oğlum şöyle 10 kişi 20 kişi gidin lan. Krallık diye bir şey kalmadı çünkü. Her yeri yıktım. Bak şunlara bak. Çocuk ölü orada. Mutluluk 5. Kurt tarafından ölen var. Eviniz yok. Meyhane istiyorsunuz. Ölülere saygı göstermiyoruz. Yerde yatıyorlar. 5 köylü eceliyle öldü. Ecelden değildir o. Soğuktandır o. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada sonuna geldim. 2 yıl daha beklersen video gereksiz uzayacak. Bu bölümde burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.